Evet arkadaşlar, Memoli parayı buldu ve yatıyor, keyif yapıyor artık. Evet arkadaşlar, şaka bir tarafa. Başlıktan da anlayacağınız üzere YouTube'da para kazanmayla alakalı bir video çekmek istedim. YouTube'dan para kazanma videosuna geldik. Evet arkadaşlar, herkes soruyor. Memoli, YouTube'da para kazanmaya başladın mı? Ne kadar para kazanıyorsun? Bu işte para var mı? Nasıl para kazanılır? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun diye sorular geliyordu. Ben de bu sorulara cevap vermek için bir video çekmek istedim. Bahar geldi. Ortalık yeşillendi. Yaz da gelecek. Böyle arkamda da köyüm var. Köyümü de size göstermek istiyorum. Arkadaşlar, burası benim köy. Burada bir kanal diyelim. Kanal gibi Loire Nehri'nin kolu var. Burada es- eskiden çamaşırhane olarak kullanılıyormuş. Böyle bir taş köprümüz var. Yukarıda şehir merkezi ve katedral var. Burada yürüme yolları var. Bisiklet yapma yürüme yolu. Bu arka tarafta bir çim saha var. Basket potası falan. Böyle çok güzel, şirin bir Fransız köyü burası. Evet arkadaşlar, şimdi asıl meseleye gelelim. YouTube'da para kazanma. Nasıl kazanılıyor? Ne yapılıyor? Ne yapılması gerekir? Bu zamana kadar ben ne yaptım? Biliyorsunuz aşağı yukarı olarak e, YouTube'a e, video çekmeye başladığım süre altı ay falan oldu. altı yedi ay oldu. yedi ayı geçti. yedi ayın içinde normal videolar olarak bir otuz tane falan video olmuş. E, haftada bir tane video çektim ve yayınladım diyelim bu süre zarfında. YouTube'da para kazanmak için YouTube'un kendi içinde parametreleri var. En basitinden bilenler var. bin aboneyi gez-, geçmeniz lazım. bin aboneyi geçmediğiniz sürece videolarınız isterseniz milyonlar izlensin, bir kuruş para yollamaz. bin aboneyi geçtik. Ondan sonra ne olması lazım? Ondan sonra da dört bin saat izlenmeniz lazım. dört bin saati doldurmanız lazım. Yani arkadaşlar de bir şey değil. Yani bir video çektiniz, işte yirmi dakikalık, işte yüz kere izlendi falan. Ee, bilmem yirmi çarpı yüz öyle değil yani. YouTube saniyesi saniyesine hesaplıyor. Yani videoları, Memoli'nin videolarını izlerken böyle sardırma falan yapmayın yani. Başından sonuna kadar atlamadan, saniye kaçırmadan izleyin. Çünkü kaçırırsanız onları hesaplamıyor. Evet, bin aboneyi geçirdin, yani bin abone sayısına ulaştınız ve dört bin saati geçirdikten sonra YouTube'da e, para kazanmaya başlayabilirsiniz.
Ne kadar para kazanılıyor, nasıl para kazanılıyor gelirsek. Şimdi arkadaşlar YouTube'un yine kendi içinde bir algoritması var. Şimdi Türkiye'den yayın yapıyorsanız, izleyenleriniz Türkiye'de ise o zaman e, YouTube çok az para yolluyor. Çünkü niye? Buradan nereden para kazanılıyor YouTube e, içerik üreticileri? Biz diyeceğim de ben kendim o kategoride değilim aslında. Çünkü ben bunu e, bir hobi olarak yapıyorum. Ben buradan para kazanacağım ısrarında değilim. Ha, para kazanırsak da güzel olur. Ne olur? O parayla daha fazla gezeriz, tozarız. E, eşimize, dostumuzla daha çok yeriz, içeriz. Onu yaparız yani. Benim burada kurulu bir düzenim var, işim var. Şükürler olsun. E, kimseye muhtaç olmayacak kadar ve eşimizle, dostumuzla yiyecek kadar elhamdülillah bir düzenimiz, para kazanmamız var. Ben YouTube'a girerken ben para kazanmam lazım, bu işi yapacağım diye girmedim. Ne için girdim? Bir, e, geziyorum. Anı biriktirmek için. Ya zaten bundan önce de ben çok gezen bir insandım. Fırsat buldukça, fırsat bulamadıkça da fırsat ayarlayarak böyle gezmek için efor sarf eden bir insandım. Sonra arkadaşların yani böyle gezerken tabii videolar çekiyordum, kendimde resim çekiyordum ama bu resimler ister istemez kayboluyor. Şimdi videoları çekiyorum, YouTube'a atıyorum, sonra bütün hepsini siliyorum. YouTube'da diyorum ki orada kalıyor. Orada benim anılarım birikiyor. Sonra ileride, şimdi bile mesela geçenlerde bir altı ay öncesinde çektiğim bir videoyu izledim. Yani ilk videomuz, hatırlarsınız, böyle amatörce, e, hala amatörüz ama e, o zaman işte bisikletle Nantes'a gitmiştik, üç yüz seksen kilometre. Oradan çekmiştik. O videoyu izlediğimde aa falan dedim. Düşünün, ömrümüz olursa on yıl yirmi yıl sonra ben bunu izlediğimde benim için çok güzel bir anı olacak. Ee, sizler için de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani güzel yerleri göstermeye çalışıyorum. Güzel yerlere gitmeye çalışıyorum. Kimsenin görmediği, bilmediği yerleri çekmeye çalışıyorum. Ee, YouTube benim için bu. Ha, para geldi mi? İlla ki para gelecek. Eğer ilerlersek, hep beraber bir yerlere gelirsek, izlenmelerimiz çok artar, abonelerimiz artar, çok para kazanmaya başlarsak o zaman başka bir şey olur. Ama şu anda YouTube'da e, para kazanmayla alakalı çok büyük bir para yok arkadaşlar. Çok büyük bir para yok. Çünkü niye? Ben çok yeniyim, abonelerim az, YouTube öne koymuyor videolarımı. Onun için e, benim e, dışarıda gezmemi karşılayacak kadar bile bir para yollamıyor. Hatta dışarıda bir yere giriş parası kadar bir şey yok. Bir yemek parasını karşılayacak kadar bile para yollamıyor. Ama ben zaten geziyordum yani. Ben zaten e, geziyorum, tozuyorum. Dünyanın her tarafına gittim, altı kıtaya gittim. Yani çok ülke gördüm. yirmi yedi yirmi sekiz tane ülke gezdim.
Yani Fransa'da bol bol geziyorum. Onun için benim için bu zaten ekstra bir masraf değil. Ha siz derseniz ki ben ya bu işe girdim, param şu kadar, e, ondan sonra e, işte bütçe ne kadar falan derseniz, e, yani bu tabii farklı bir şey. Yani zor da bir şey değil mi? Yani beklentiniz eğer YouTube'dan para kazanmaysa biraz çok sabretmeniz lazım. Çok iyi projeler çıkartmanız lazım veya çıkartsanız bile YouTube'un sizi sunması lazım. Yani YouTube'un algoritması veya YouTube sizi e, bilmiyorum nasıl oluyor ama e, bir şekilde öne çıkartması lazım. O zaman para kazanırsınız. Ee, çok paralar da kazananlar var tabii. Bunu başka yerlere taşıyanlar da var. Ama şu anda benim için öyle YouTube bir para kazanma aracı değil. Ee, amaç da değil. YouTube benim için anı biriktirme bir yeri, güzel dostluklar edinme yeri ve gerçekten de buradan tanımadığım, görmediğim, bilmediğim insanların tanışmak, mesajlaşmak, dualaşmak, iyi niyetlerde bulunmak çok güzel bir duygu. Bunu da işte video çekerken, video çektikten sonra da ayrı bir duygu oluyor. Güzel bir duygu. Sevdim ben bu duyguyu. Motive de ediyor. Diyor gideyim, gezeyim, işte şurayı çekeyim falan diye beni motive ediyor. Bir gezerken iki geziyorsam, ya zaten bu yola çıkarken şöyle dedim. Bir anı biriktireyim. Bir de bu beni motive eder de bir gezerken iki gezersem benim için süper bir şey demiştim ve şu anda onu yapabiliyorum yani. Beni motive ediyor. Bir gezerken iki gezebiliyorum. Sorularınızı alayım. Yani ben unuttuğum şey olabilir, söylemediğim şeyler olabilir. Sizin düşünceleriniz ne? Onunla alakalı yorum yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar, bildiğim kadarıyla ne kadar biliyorsam yardımcı olmaya çalışırım. Ee, ben e, şu zamana kadar, yani bin aboneyi geçtiğim için ve dört bin saati doldurduğum için ve e, benim izleyenlerimin yarıdan çoğu Türkiye dışında olduğu için, Almanya, Fransa, Amerika olduğu için e, YouTube şu ana kadar e, yani ilk para olarak otuz euro para yolladı bana arkadaşlar. yirmi, on daha otuz euro, otuz euro YouTube bana para yollamış. Memoli parayı buldu artık. Bu otuz euro az mı çok mu? Kimine göre az, kimine göre çok olabilir. Türkiye'de bin T L yapıyor. Bu ilk e, YouTube'dan kazancım diyeyim <laughs> yani çok tuhaf olacak da. Böyle bir şey. Bir yemek parası bile değil. Hatırlıyor musunuz? Omlet yemiştik. Bir omlet parası bile değil yani. Gezdiğimiz, tozduğumuz uçak şu bu falan. Yani bu işe girip de benim şu kadar param var, işte e, para kazanacağım falan. Bunlar çok zor işler arkadaşlar. Gerçekten çok zor işler.
Yani ben başta da söylediğim gibi yani ben bunu para kazanmak için girmedim buraya. Ha, kazanırsak da sonra bakarız. Çok para kazanırsak ama benim yaptığım masrafların yüzde birini karşılamaz şu anda. Hatta yani daha fazlasını karşılamaz. Ben de şöyle bir şey de yapmak istedim arkadaşlar. Ee, bu parayı e, tabii ben şükürler olsun ihtiyacım yok. Allah da muhtaç etmesin kimseye dediğim gibi ve eşle dostla yiyecek kadar versin. Elhamdülillah o kadar da var. Ben bu parayı, evet arkadaşlar biraz önce dediğim gibi YouTube'da çok güzel dostluklar kazandık. Çok güzel insanlar tanıdım. Bunlardan bir tanesi de e, YouTube kanalları da var. E, Meliha abla ve Ahmet abi. Türkiye'de büyük şehirden, büyük şehrin e, gürültüsünden diyelim, doğaya kaçmışlar, köye kaçmışlar. Orada Muğla'nın köylerinde oraya yerleşmeye çalışıyorlar. Bir arsa alıp ev yapmaya çalışıyorlar. Ee, ve çok güzel videolar çekiyorlar. Kendi hayatlarından, oradan gezerek çok güzel videoları var. Onlar bir de sokak e, köpeklerine bakıyorlar. Onları yediriyorlar, içiriyorlar. Ee, bu da çok güzel, çok hoşuma gitti benim. Benim de, bizim de aklımıza şöyle bir şey geldi. Ben onlara e, mama alacağım sokak köpeklerine ve onlara yollayacağım. Onlar da e, onlara verecekler sokak köpeklerine. İlk paramız onlara nasip olsun. Sonra biraz kazanırsak eşle, dostla, sizlerle yeriz, gezeriz, tozarız. Sonrasına bakarız. Şu andaki YouTube'da kazandığım o otuz euroyu sokak köpeklerine mama alacağım. Ee, işte köyde ikinci bahar diye e, bir YouTube kanalları da var. Ona da abone olmayı, destek olmayı e, unutmayın. Ee, çok güzel videolar da çekiyorlar. Ee, dikkatinizi çekerse çeker, e, girip bakıp abone olup takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, İnşallah yani sizin için bir fikir olmuştur. Merak ettiğiniz başka sorular varsa onları da sorabilirsiniz. Ben elimden geldiği kadarıyla, bildiğim kadarıyla anlatmaya çalıştım. Ee, aklıma gelmeyen, unuttuğum şeyleri de siz hatırlatırsınız, yorum yazarsınız. Ben de size söylerim inşallah. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Memoli ile kalın.